Merhaba arkadaşlar, ben Prolar Oyunda kanalından Sarper. Bugün sizlere ev yapacağım. Güzel bir ev. Önce kesinlikle benim eserim. Bunu da söyleyeyim. Diamond Block ve inşaya başlayalım. Pardon. on bir on bir yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle ve şöyle. Evet, sonra bir, iki, üç, dört, beş kat çıkıyorum ben. Siz istediğiniz kadar çıkabilirsiniz. Evet. Kuzenimle hızlı yapı kapışmaları yaparsak da ev olur ilki büyük ihtimal. Ve buna benzer bir şey kullanırım. Evet, şuralara altın ya da emerald. Emerald'la da deneyeyim. Aa, aklıma bir fikir geldi, öyle yapacağım. Evet. Şöyle pencere gibi altın kaplıyoruz. Bir de emerald blok da alayım. Evet, böyle de güzel gözüküyor. Bir yere altın, bir yere emerald. Normalde sadece elmas, altın, ışık taşı falan kullanıyordum. Ama bu sefer birkaç tane şey daha eklemeyi düşünüyorum. Redstone blok ve lapis lazuli blok. Bakayım böyle nasıl gözüküyormuş.
Şimdilik de tahta kapı kullanacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Tam şura ortası oluyor. Coal blok alayım. Ve e, şey ışık taşı. Ya adı neydi onun? Glowstone. Glowstone. Çift kapı yaparsanız çift de yapabilirsiniz bu glowstone'u. Böyle block of coal buraya. Fenerbahçeliyim bu arada. Evet. Şuraya da quartz block ya da iron block olsun. Şöyle. Üstüne de cam. Şöyle. Çok da güzel bir görüntü alıyor böyle.
Evet. Böyle. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. <clears throat> Abone olmayı, yorum atmayı ve like atmayı unutmayınız. Videolarımızın devamı için like atın. Ee, görüşürüz.